Merhaba arkadaşlar. Ecin Ela şimdi size ilmek nasıl atılır onu gösterecek.
Şöyle. Böyle.
Eline doluyor parmağını göster.
Önce böyle yapacaksınız. Şu parmakla tutacaksınız. İp var. Gördünüz mü? Şöyle yapacaksınız. Bir kere de doladım. Doladığım yerden içinden geçiriyorum. Geçiremedim.
Hı, oldu.
Şöyle. Lan benim elime ne olmuş anne bak.
Bir şey olmaz.
Şöyle yapıyoruz. Böyle imlik attım. Halkımı attım. Böyle. Böyle. Ben tabii çok hızlı yapıyorum. İşte yani. Şöyle yapıyorum. Şöyle öncelikle
Sen yap, onlar görüyorlar.
elim var ya. Elimin üç kısmını böyle ipliği alıyorum. Şöyle döndürüyorum. Döndürdüm. Benim kısmından şunu tutuyorum burada. Elimle şu bağladığım kısmıyla böyle yapıyorum. Böyle böyle yapa yapa öğreniyoruz. Böyle anlamayan için çünkü tekrar göstereyim. Elimiz burada. İpliğe sarıyoruz elimizi. 3 tane parmak. Küçük parmak şu elimizi sarıyoruz. Sonra elimizi böyle yapıyoruz. Sonra şöyle şuradaki ipliği tutuyoruz. Sonra bağladınız ya bir kere. Bir kere yapacaksınız şöyle. Bir kere döndüreceksiniz. Sonra içinden geçireceksiniz. Böyle böyle yapacaksınız. Tekrar göstereyim. Elim var. Elimle şöyle tutuyorum. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum, döndürüyorum. Şunu yerden geçiriyorum. Benim de elime bir şey olmuş bakın. Şurada siz göremiyorsunuz tabii. Ama şuraya bir şeyler olmuş ya. Yazık olmuş. İşte elim yaralanmış. İpliğine bir şey olmuş. Böyle böyle ne yapacaksınız? Bakın ne kadar hızlı yapıyorum. Zaten ilk yapmaya çalıştığımda da hızlı yapıyordum. Tabii annem fark etmiyordu. Şu anda annem yanında. Şu anda tripod yerli yerinde, birazdan düşebilir. <laughs> Yani düşebilir. Ve terlemeye başladım. Ben çok terliyorum burada. Geçemedi. Çünkü şundan kullanıyorum.
Şöyle ucuna yapışkan bir şey değmiş. Şöyle şöyle bozuk bozuk bozulmuş yani. Bozuk bozuk kötü olmuş. Şöyle iteyim. Böyle böyle yapa yapa işte annem de izliyor burada.
Aferin kızım.
Böyle böyle devam ediyoruz. Böyle ben bir keresinde şunun tamamı şuradakinin annemin canlı yayında yaptığı gibi şunun tamamını yapmıştım. Çok güzeldi. Pembik pembik. Bir tamamı pembeydi. Annemin şöyle yaptığı şeyden bu. Bundan yapmıştım. Şöyle kıvrandan. Böyle böyle arkadaşlar devam ediyoruz. Yeni isterseniz bir daha da göstereyim. Şöyle. Elim burada. Tutuyorum. Üç elimle. Şuraları boşluk kalacak. Şöyle yapıyorum. Geçiriyorum. Sonra şuradan yapıyorum. Şöyle şöyle yapıyorum. Geçiriyorum ama geçiremiyorum. Şöyle çünkü şöyle şöyle geçiriyorum. Nasıl sokuyorum biliyor musun? Şöyle düğüm attığım yerden geçirip böyle düğüm attığım yerden geçirip yapıyorum. Böyle böyle işte yapıyoruz işte. Böyle böyle yapınca işte tamamını dolduruyorum falan. Evet. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? İyi misiniz? İşte evet de tıkandık. Evet. Hı? Evet. Böyle böyle yapa yapa işte öğreneceksiniz şöyle. Burada da şöyle yaparken şununla destek veriyorum, yani tutma desteği.
Çok sıkma, ellerin acır.
Acıyor zaten.
Sıkma o zaman. Niye sıkıyorsun o kadar çok?
Bak elime.
Şöyle biraz gevşek bırak.
Ama acımıyor. Burada yanlış söyledim, acımıyor. Sadece sıkıyor.